Yağız birinci olduğu için bu yapbozları o dökecek. Al bakalım.
Ben bunu kurtardım.
Kurtardın, evet, dök. Bir, iki, üç. Yağız yapbozlarıyla oynayacak çocuklar. Hadi bakalım, kolay gelsin. Duhan Yağız en büyük kuleyi yapacak. Hadi bakalım Duhan Yağız. Sen bana hamburger mi yaptın? Ama hiç bu hamburgere benzemiyor ki. Yine de teşekkür ederim. Eline sağlık. Bana hamburger yapmış Yağız çocuklar. Yağız'cığım çok güzel bana. İçinde patatesi köftesi var. Bak marulu da var. Hamburger yapmış. Başka neler yapalım yapbozlardan anneciğim? Bak burada bir tane trenimiz var. Trenin böyle en yüksek kulesini yapacağız ve böyle gidecek. Hadi Yağız, treni bozayım, sen tekrar kendin yap bakalım. Yapabilecek misin? Teşekkür ederim. Şimdi bakalım treni devam ettir. Nasıl yapacaksın? Trenin üstünü koy. O değil o. Şunu koyacaksın, yeşili. Sonra başka var mı? Bir tane pembe kalmış. Pembeyi koyacağız. En sonunda kafasını koyacağız. Ve bizim bu trenimizi sürecek. Beğendiniz mi? Duhan Yağız çok güzel bir tren yaptı çocuklar. Hoşçakalın. Beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyoruz.